Edirne Valiliği tarafından kurulan Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne Platformu'nun ilk toplantısı Deveciyan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Edirne Valisi Yunus Sezer, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Dışişleri Bakanlığı Edirne Temsilcisi Büyükelçi Murat Ahmet Yörük, platform üyesi kurum ve kuruluşla sivil toplum temsilcileri katıldı. Vali Sezer, hedeflerinin Edirne'yi Balkanların merkezi haline getirmek olduğunu belirtti.
Bu platformla ilgili olarak 8 tane çalışma grubu kuruldu ve buradaki amacımız sivil toplum kuruluşlarımızın birbirlerini görmeleri, eğitimle ilgili ortak projeler oluşturabilelim. Birimiz personel kaynağı verirken birimiz mali kaynak sağlayalım, birimiz yer sağlayalım ama hepsi ortak havuzda ortak bir amaca hitap etsin. Ve dolayısıyla amaçlarımıza daha hızlı ulaşalım. Amaçlarımız nedir? Amaçlarımız Balkanlarda, soydaşlarımızla, oradaki bulunan diğer ülkelerle kalıcı ve sürdürülebilir ilişkiler kurmak. Hangi kapsamda? Bunlar eğitim, kültür, sağlık, spor, sanayi, bütün kapsamlarda sürdürülebilir ilişkiler kurmak. Burayı biz Edirne'yi amacımız Balkanların gerçekten merkezi haline getirebilmek. Ve buradan yola çıkanların bütün kapıların açılacağı Balkanlarda ortak anlayışla oluşturulan lokasyonlar oluşturup orada da bizimle beraber hareket edecek, bizim anlayışımızı yansıtacak orada birliktelikler ortaya koymak.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da platformun geleceğe yönelik çok önemli görevler yapacağını belirtti.
Balkanlar olmadan Edirne, Edirne olmadan da Balkanlar olmaz. Bu bağlamda hepimiz birbirimizin çok uzun yıllara dayalı dostlukları var, çalışmalarımızı biliyoruz, akrabalıklarımız var. Neredeyse birçoğumuzun yaşamı Balkanlara dönük çalışmalarla geçti. Tabii maalesef birçoğumuzun da yer çekimine dayalı olarak artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Umut ediyorum ki bizden sonra bu işi daha gençler alırlar, evlatlarımız alırlar ve bu ilişkileri sürdürürler. Çünkü bizim Balkanlarla, Balkanların da bizimle kopması mümkün değil. Asıl olan budur. Bu bağlamda Edirne Valiliğimizin başkanlığında, Valimizin başkanlığında kurmuş olduğumuz bu platformun geleceğe dönük çok önemli görevler yapacağını ve özellikle burada söylemekte mahsur yok, Türk diasporasının sorunlarına çözüm bulmakta ve acil ihtiyaçları çözmekte çok önemli görevleri yerine getireceğine ben yürekten inanıyorum. Hepimize kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
AK Parti Milletvekili Fatma Aksal ise Balkanlarla olan ilişkilerin önemine vurgu yaptı.
Biz tabii Edirne'yi tarif ederken Balkanların başkenti diye tarif ediyoruz. Osmanlı'ya yaklaşık bir asır başkentlik yapmış Edirne, aynı zamanda Balkanların başkenti. Hala bu ilişkiler devam ediyor tabii, bizim soydaşlarımız var orada. Sağlıkta, eğitimde, her alanda ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Ama Sayın Valimizin de söylediği gibi bu ilişkileri biz daha çok kişisel bazda yürütüyoruz. Daha çok kurumsallaşması lazım çünkü kişiler geliyor geçiyor nihayetinde. Ama esas olan kurumlardır. Sayın Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'la da görüştük. Kendileri de Dışişleri Bakanlığımıza bize her türlü desteği verecek. İnşallah Balkanlarla, Balkanlardaki soydaşlarımızla ve oradaki ülkelerle her anlamda hem ticareten hem siyaseten hem ekonomik bütün ilişkilerimizi daha ileri noktalara taşırız. Ben bu platformun hayırlı olmasını diliyorum.
Dışişleri Bakanlığı Edirne Temsilcisi Büyükelçi Murat Ahmet Yörük ise Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne Platformu'nu Dışişleri Bakanlığı olarak var güçleriyle destekleyeceklerini açıkladı.
Biz de bu projeyi, bu önemli projeyi aslında sadece Edirne'yi değil, tüm Trakya'yı dönüştürecek bu projeyi Dışişleri Bakanlığı olarak zaten Sayın Bakanımızın da talimatları çerçevesinde hem Balkanlardaki tüm misyonlarımız hem de Ankara'daki ilgili birimlerimizle ve burada Dışişleri Bakanlığı'nın temsilciliği olarak var gücümüzle destekleyeceğiz.